Dostlar merhaba. Bugün Adana'nın Tufanbeyli ilçesine geldik. Aynı bizim ilçemizin Göksun mesafesinde burası da. Belki daha yakın. Bugün tapanı yaptırıyoruz. Öbür tapan kısa geliyordu. Öbür tapanımız dokuzlu kültevatura göreydi. Bu kültevatür on üçlü olduğu için ölçtük. Ben de sabahleyin tapanın üzerine attım geldim. Halil abi doksan santim bekledik buna.
doksan beş.
Evet, doksan demiştik. Sonra doksan beş yaptık. Böyle uzun bir şey. Artık yola nasıl gideriz bilmiyorum. Bunun üç elli beş üç metre elli beş santim yaptık.
üç elli oldu. üç elli beş.
Yola nasıl gideceğiz onu düşünüyorum. Ve bunun içine kum dolduracağız. Zaten öbüründe kum var. Bayağı bir ağır oluyor. Zincir falan takacağız. Yalnız artık kültevatörün çok bir anlamı yok. Bunun yerine koble olsa daha iyi. Böyle bir şey. Halil abi şimdi bunu kaynatacak. Bir şeyler sorabilirdik ama tabii gürültüden olmuyor. Halil abi kaç yıldır burayı işletiyorsun?
otuz üç.
otuz üç yıldır değil mi?
Evet. doksan bir yılında gelmiştim.
Osmaniye'den mi Kadirli'den mi?
Tufan şey Kozan.
Kozan mı?
Evet. Adana'dan geldim de Kozan memleket.
Niye abi? Herkes büyük yere gidiyor. Siz niye bu tarafa geldiniz?
Sinan delisi öyle dermiş.
Ee,
Bizim büyüklerimiz der ki akıllı sinek, akıllı sinek köyde yoğurt kesesine konarmış, uçar şehire gidermiş. Orada bolluk var dermiş, tamam mı? Deli olan da şehirde sucuğa konarmış, şeker sucuğuna, uçar köye gidermiş. Deli ya.
aman güzel bir şey daha öğrendik abi. <laughs> Yok yok.
Nasip buraymış kardeş, kısmet rızık buraymış.
O da var. Bir de şöyle böyle yerlerde daha iyi iş yapılır. Çünkü ustaya ihtiyaç var ya, değil mi?
Ama ben burayı seviyorum. Her şeyiyle seviyorum.
Yok, o da var.
Burada para kazanamayan hiçbir yerde kazanamaz.
Ben de onu diyorum yani ufak yerde.
Yeter ki çalış.
Evet. Yanı sıra tarım da yapıyorsun, en azından hayvancılık yapıyorsun, o da var yani.
Evet, evet. Hepsini yapabiliyorsun. Burada rızık bol.
Evet. Ama epeydir alışverişimiz var değil mi Halil abi?
Tabii çoktandır var kardeş.
Römorktan tut, könten, kültevatür, tamiratlar falan böyle.
Evet, çoktandır var.
Bazen de şöyle yapıyoruz. Hani adam sabah çıktığında diyormuş ki ya şekeri şu bakkaldan alayım, çayı şu bakkaldan, değil mi?
Evet.
Herkes faydalansın.
Evet abi.
Halil abinin işçiliği de güzel. Halil abi bu binayı ilk yaptığında dedi kardeş bu sene parayı taşa çaldık dedi. Halil abi geçen senin çocuğa dedim yeğenim sen miydin dedim. Babana bir kış demişim, baba bu kışın çalışmayak. Dedim Halil abi de demiş ki oğlum ben cüzdanımı saklayacağım. Parayı bulup ekmek alırsan çalışmayalım, doğru mu?
Ee,
<laughs> Hangisiydi bilmiyorum. Geçen biri buradaydı da. Biraz gene işlerimiz vardı burada. Traktörü falan yağlamıştık. Evet. Halil abi video çektiğimiz için bir iki bir şey öğrenmek istiyorum senden. Ben biliyorum da yani izleyenler de
buyur abi. Tamam abicim, buyur.
römork satmayı bıraktın.
Evet.
Neler var mevcutta yani bir müşteri sana gelebilmesi için satılık neler var? Kaynak işi yapıyorsun.
Traktörcünün ihtiyacı olan her şey var bizde.
E, römork hariç değil mi?
Römork piyasadan alıp satıyoruz, imal etmiyoruz.
Ha, imalat.
Traktör ön tamponu var, ziraat aletlerinin her çeşidi var. Sulama sisteminin tamamı var.
Ee,
Traktörlerle ilgili yedek parçanın hepsi var. Ondan sonra lastik bölümü, yani traktör lastiği var.
doğru. Anladım.
Tamir yapıyoruz, tamir var. Artı kaynak atölyemiz var. P V C atölyesini, P V C'yi bıraktık. Yani P V C atölyemizde vardı, onu bıraktık.
Doğru.
Artı simenter olan damızlık hayvanlarımız var. Damızlık hem düvelerimiz var hem erkek hayvanlarımız var. Satlık olan.
Anladım.
Onun üretimini yapıyoruz.
Bu videoyu izleyip de ihtiyacı olan Adana'nın Tufanbeyli ilçesinde gelip Halil Kurt'un dükkanına uğrarsa Kurt kardeşler her şeyi temin eder diyoruz.
Evet. Halil Kurt. Evet.
Hem tamirat hem satılık şeyler.
Traktörcünün tüm traktörcünün tüm ihtiyacı var bizde.
Kesinlikle. Biz zaten biliyoruz da tabii ki bilmeyenler buradan öğrenir. Yağlar var böyle değil mi Halil abi? Biraz dükkanı gezeyim.
Evet. Naneli yağ çeşidimiz var. Hepsi var.
He. Traktör falan yağlanır. Bu şekilde.
İki tane. E tamam. İki yer.
Halil abi bu kadar işe nasıl yetişiyorsun ya? Biz evde <laughs> iki yüz koyuna bakamıyoruz. Bizim bir veteriner arkadaş vardı, diyordu bana yirmi dört saat yetmez, yirmi altı saat istiyorum.
Tarımda
<laughs> Seninki de herhalde öyle.
yirmi altı değil, bize kırk sekiz de yetmez de.
<laughs> Doğru.
Tarımda çalışan ayrı işçilerimiz var.
Anladım.
Oraya bakan.
Hayır, eleman bulma sıkıntısı var, o yüzden diyorum.
Hayvancılığa bakan ayrı çobanımız ve bekçimiz var orası.
Ee,
Ee, sadece atölyede sıkışıyoruz.
doğru.
Tamirci ve kaynakçı işçi bulamıyoruz. En büyük sıkıntımız işçi.
Anladım. O zaman abi oradaki insanları da yetiştireceksin. Hayvanın yemini yedikten <laughs> sonra buraya.
İşçi bulamıyoruz. Yani en büyük sıkıntı.
Doğru. Sulama işi de yapıyorsun ayrıca sulu arazide.
Halil abi Angus getirdin mi?
Efendim?
Angus hayvanlarını getirdin mi?
Yok, almadım.
Ee,
Angus olduğu için vazgeçtim. Yazılmıştım. yirmi beş tane çıktı dediler. Mesaj attılar. Ee, ben simentel yazılmıştım.
anladım.
Angus veriyorlarmış. Onun için almadım. Vazgeçtim.
E onlar daha iyi etleniyor diyorlar.
Yok, benim hayvanım var zaten yeterince. Ben hayvanlarımın içine koymam onları.
Doğru.
Mümkün değil.
Doğru. Gene biraz yerli ırka yakın olmamız lazım değil mi?
Evet abi, bizimkiler çok iyi. Biz, biz hayvanımızı seviyoruz. Varıyoruz, hayvan bizi seviyor. Biz onu seviyoruz.
Doğru.
Ben vardığım zaman sesimi duyduğu zaman bütün hayvanlarım bağırışıyor benim.
Yani o zaman kolayla ayran gibi oluyor değil mi?
Angus'una ne iş? Tabii abi, sen ne diyorsun?
Biraz ayran içelim.
Evet.
Çiftçimize katkıda bulunalım.
Bismillah.
Eline koluna sağlık Halil abi.
Sağ ol abi.